Yayın. Başladık mesaiye. Selamünaleyküm. Katıldıysanız sağ yazın ya. Yayın. Yayın. Kimse yok. Yine standart. Yayını yine başlattım. Ama alınmıyor. Bir şey söyleyeceğim. Yayında elma yiyen bir tane gapçık ağızlı yayıncı gördünüz mü? Artık gördünüz. Ben kendi kendime yine ne konuşuyorum ya. Yayında ya İbo ya da Beyto var. Abicim baga sokuyorsun ya, ben seni sokacağım bagı bagı magı kagı. Yayına niye kimse gelmiyor? My little pony, my little pony, seninle oynamak masal gibi. My little pony, my little pony, seninle oynamak masal gibi. My little pony, my little pony, seninle oynamak masal gibi. Alo. Şu an yayında, yayındayım ve yayındasın ve yayındayım.
Yayındayım ama sen de aramadasın. Şansa bak. Arkadaşın YouTuber. Yayın, yayını izlesene sen de. Nasıl oğlum? Nasıl oğlum, oğlum, oğlum nasıl yayın yok ya? Beni kekleme Yusuf. Yusuf, Yusuf beni kekleme Yusuf. Yusuf beni kekleme Yusuf. Lan ben hala yayındayım. Biri yayında. Yo benmişim yayında olan ya. Ağlayacağım. Neden? Ya bir şey söyleyeceğim. Benim ha ben ekranımı paylaşmamışım. Öyle yapayım. Kimse de söylemiyor ha chat'teki. <laughs> Sen niye söylemiyorsun? Benim yayınım kasıyor mu şu an? Ama benim ekranım kasıyor. Öyle bir kasıyor ki şu an yayın çok kötü kasıyordur. O yayını düşünemiyorum. Çok kasıyor değil mi? Benim silahlarım gözüktü. <laughs> Onu düzelteyim dur. Ya yapamıyorum. Çakal bak. Beleşkil sanıyor beni. Beleşkil sanıyor. Ama beleşkilim abi. Yanında kim var şu an? Yayını beğenmiş ve yayında. O kim? Sağ yaz. He. on tane katılımcı görürsem kendimi asacağım. <laughs> Var mısınız lan? on katılımcı görürsem kendimi asacağım. İsim okuyorum bu arada. İsmini okuyayım mı?
İsmini okuyayım mı Beyto? Beyto. İsmini okudum şu an. Bu arada ben Beyto'la yayındayım chat. Chat'te hiç kimse yok. Ben konuşuyorum. Niye? Nasıl yazalım? E ben yazdım. Al. Bir daha dene. Ya ben bak yazıyorum. O sorun sende. Demek ki sen, demek ki sen çubuğu kapatmışsın yanlışlıkla. Kapatılıyor. Ya Demir'i de çağırsanıza yayına. Ben çağıramıyorum ki. Yok şey de yayına, yayına katılsana de WhatsApp'tan. Aga be, tam adam kesiyordum. Süresi mi gelir? Hayır ya. Nasıl yani? Arkada, çünkü arkada Roblox açık. Kapattım. Hala kasıyor. Biraz sonra gelir mi? elli abonen var mı senin? E işte çekemezsin. <laughs> At. Arkadaşlık mı? Olur olur o şey. O şey her zaman olur. O şey. O şey. Çukura devam oğlum. Yayına devam. Yayını kapatıyorum oğlum. Kimse gelmiyor ya. Bu ne?